Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber farklı farklı yumurtlayan tavukları inceleyeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi farklı farklı tavuklar var. Hemen şuradaki kurabiye tavuğundan incelemeye geçelim. Görmüş olduğunuz gibi burada kurabiye tavukları var. Adı üstünde kurabiye yumurtluyorlar. Yan tarafta iskeletle iskelet tavukları. Bunlar kemik tozu. Şimdi burayı soracaksınız. Niye kapadınız, kapadın diye. Hemen açalım ve olacakları görelim. Yanıyor bunlar. Yani iski, normal iskeletin özelliğini taşıyorlar. Anlayacağınız üzere geceleri çıkmıyor bunlar. Bunlar ise zümrüt yumurtlayan tavuklar. Burada bakalım. Öpüşüyorlar. Tamam, bakmıyorum bakmıyorum. Burada yan tarafta kızıltaş tavukları var. Burada kömür tavukları. Bunlar da normal tavuk gibi görünüyor ama bunlar demir tavukları. Bunlar elmas. Şu gördüğünüz üzere şunlar altın. Bunlar lapis. Ve buradaki koca kafalı tavuklar. Bir koca yavrusu koca kafalı. Yani bunlar da ışık taşıyla ışık tozu yumurtluyorlar. Burası niye boş diye soracaksınız. Burada da kaçak tavuklar var. Yani Ender tavukları. Enderman özelliğini almış tavuklar. Görünüyor Enderman gibi gözleri mavi. İşte mavi demişim, mor. Evet. Bakalım öldürdüğümüzde de yumurtladıkları şeyler çıkacak mı? Yavruyu niye öldürüyorum? Çıkmadı. Gördüğünüz üzere şeker çıktı. Bunu zaten ölmüş orada. Burada yumurta çıkmış. Zaten bundan et çıkmasını beklemeyin. İskelet tavuk. Adı üstünde. İskelet. Buradan et. Bunu da öldürelim. Yumurta. Çok kasıyor çok. Burada kızıltaş. İşte kızıltaş demişim. Hiçbir şey çıkmıyor yani. Et de yumurta çıkıyor. Burada da aynı. Evet. Şunları da öldürelim. Burada da aynı. Bunlardan da. Bunlar da aynı. Yani hepsi aynı. Tek bir farklılık olarak kurabiye tavuğundan şeker çıkıyor. Bu koca kafalı tavuklardan ise et çıkıyor, o kadar. Bunlardan da şey çıkıyor. Bunları öldürebilirsem. Öldüremeyeceğim. Yani. Kısacası bu mod. Tavuk kalmamış ki. Kısacası bu mod maden yapmanızı kolaylaştırıyor. Yani iki saat maden aramanıza gerek yok. Böyle bir çiftlik kurup bu tavukların yumurtlamasını bekleyebilirsiniz. Yani kısa yoldan maden madene işinize yarar yani. Bu kadar. Evet, bu kadar. Etrafta biraz aradım, buldum. Ama genellikle şu zümrüt ve kızıl taşları bulunuyor. İskeletler zaten gece çıkar. Bunlardan pek görmedim. Tavuk düşmüş şuraya. Düşmüş. Evet, çıktı. Evet arkadaşlar, burada sonlandıralım. Tavuklarımızla beraber sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.